Hı, hı. Hikayemden şey yapayım onu.
Selam, selam, selam. Ne yapıyorsunuz? Ee, ben kahvemi içiyorum. Sabah dokuz buçuk şu an. Ee, kahvem de bitmek üzere bu arada. Ve soğumuş. Aslında bir kahve daha içmek istiyorum ama fazla oluyor. <laughs> Gün sonunda bir sürü kahve içmiş oluyorum, o yüzden şu an içmeyeceğim. Neyse şimdi elimde kitaplar var. <laughs> Size iki tane kitap göstereceğim hızlı bir şekilde. Neyse şimdi e, direkt konuya giriyorum. Kitaplar ve izlediklerim ve ne yapıyorum filan falan. E, önce iki tane kitaptan bahsedeceğim. E, ilki bu kitap. E, Mumlar Sonuna Kadar Yanar. Uzun zamandır okuduğum en güzel kitaplardan biri ve muhtemelen biri bir kitap önerisi isterse, ki genelde istenmiyor benden ama <laughs> e, bu kitap gerçekten çok güzel bir kitap. E, bunu önereceğim. Yani öneri kitaplarımın içine girdi kesinlikle. E, Şöyle iki tane arkadaş var ve e, bunlar bir şekilde bir anda biri ortadan kayboluyor. Bir olay var. Tabii bu olayı da okuyoruz kitapta. kırk bir yıl sonra geri geliyor ve e, tekrar e, bir masanın başında yüzleşiyorlar. Aynen, ne oldu? Neden bir anda ortadan kayboldu ve e, Henrik'in Konrad'a soracağı sorular var. Aslında çok fazla cevap alma e, niyetiyle de sormuyor. E, bu cümleyi şey söylemişti. Çevirisini yapan kişiyi dinledim. E, Esen. Esen Teze. Tezel değil mi? Tezel şey, e, Deniz Yüce Başarı'yla bir podcast yapıyorlar. Orada söylemişti. Katılıyorum ben de bu fikre, düşünceye. E, genelde böyle kendini konuştu. Bir e, masa sohbeti sabaha kadar süren e, bir yağmurlu bir gün. Tam da bu havalarda da okunacak kitaplardan biri kesinlikle. Elektrikler yok, mumlar yakılmış ve sabaha kadar bir yüzleşme e, seansı. Çok güzel, tavsiye ederim bu kitabı. Biraz böyle e, şeyler var. Aforizma diyeceğimiz şeyler de var. Bence seversiniz kitabı. E, biraz dostluk anlatılıyor aslında. Şey böyle hani neye dostluk deriz? Dost kimdir gibi hani böyle dostun görev <laughs> hani e, sa- sadık olması, sadakatli olması beklenen, bekle, bekliyoruz ama sadakat karşılıklı olması gereken bir şey değil mi falan diye böyle. Bir kişinin bütün güvenini, hatta şey şöyle bir alıntı var işte yirmili yaşların başının başında bütün o işte şeyini, zamanını, vaktini ben ekliyor olabilirim bunu. <laughs> Ve güvenini işte bütün bir kişiye şey yapıp sonra o kişinin ortadan kaybolması e, yani normal mi baktığınız zaman? Ya da karşılığında bir şey görememek. Yani dostluk bu mu? Tartışılır. Ee, öyle aslında dostun şey, bazı şeyleri dostluk sanabiliriz diyor. Hani bazı ortak dertleriniz vardır ve o sizi bir arada tutuyordur. Artık o ortak dertleriniz kalmadığı zaman bir insan bir insan da kalmıyorsa karşınızda o dost mudur? Tabii ki de değildir. Ee, bir de yani bazı şeylerin tek taraflı olması gerektiğini düşünmüyorum. Hani böyle bir şey yaparken karşılık beklemek, hani o dostluk ya da arkadaşlık gibi görünmüyor. Tabii ki de buna da katılıyorum. Bir şeylere karşılık bekleyerek insan yapmıyor ama şu yaşımda bana e, bu çok fazla ayakları yere basan bir cümle gibi gelmiyor. Çünkü bence giderek herkes bireyselleşmiş durumda, bireyselleşiyor ve e, bir, bir süre sonra sadece tek taraflı bir şeyler yaparak bir şey ilerletmek de kolay değil ve mantıklı değil. İnsana da yazık yani. Ben neden e, bir ilişki inşa edeceksek bunu birlikte yapmalıyız. Yani ben tek taraf, tek sadece benim yaptığım bir şeyden bir ilişki olduramam yani baktığınız zaman. O yüzden e, aslında orada çok da e, karşılık beklemek derken böyle hani e, ne verdiysem kuruş kuruşuna <laughs> geri vereceksin gibi bir şey değil. Tamamen e, bir insan bir şey yaparken e, karşındaki insanın da yanında olacağını bilir, bilerek yapar yani. Hani çünkü öyle hisseder yani. Ama genelde de genelde de karşı taraf bunu yapamaz yani. Karşı taraf o kişinin yanında olamaz, olmuyor bir şekilde. Benim gözlemlediğim de bu yani. Bir yapanlara helal olsun bu arada, yapabilenlere. Ama e, maalesef yani e, bilmiyorum ya hani, ama günün sonunda bir beklenti içinde olmamak kesinlikle daha iyiye geliyor yani. Hani yapacağınızı yapın tabii ki de. Ay ben burada şey gibi öğüt veriyor gibi olmayayım. Ee, ama bir şeyler tabii ki de beklemek. Bir podcast dinliyordum. Ee, Kemal Sayır'ın bir podcast'i. Şey dedi, bir, bir teyze şey demiş. Ee, ummak küsmektir demiş. Çok güzel bir cümle. Ben hep hatırlarım bu cümleyi. Bir şeyler umduğunuz zaman sonu hüsranla bitiyor olabilir. Yani bitebilir gerçekten. Hakikaten ummak küsmektir. O yüzden e, beklentisiz yaşamak, yaşamayı başarmak bence en güzeli. Bir şeyler yapabiliyorsan kendinden de çalmadan, kendi vaktinden, kendi değerlerinden, kendi iç enerjinden de çalmadan bir şeyler karşı taraf için yapabilirsin. Ama yine de yani insan e, iyi gününde kesinlikle yanında birilerini istiyor. İşin berbat tarafı bazen kötü gününde bile yanında olmayan bir insan için e, bir şeyler yaptığını bilmek. <laughs> O çok kötü maalesef. Yani kötü gününde bile yanınızda olmayan bir insan için bence bir şeyler yapmayın. Yani kendi vaktinizi e, harcamayın. Öyle söyleyebilirim. Bir de bir de herkesle yakın olmak zorunda değilsiniz. Ya bu kitapta geçen şey de yani ortak dertleriniz vardır. Bir süre yakınsınızdır. Sonra onu devam ettirmeye çalışmayın. Yani biraz karşımdaki ben, ben ona geçiyorum. Ben bayağı bir şey gibi konuşuyorum. Ya ben bunları kendime söylüyorum aslında. Yani öyle düşünebiliriz. Ee, biraz karşımdaki insana göre artık mesafelenmeye çalışıyorum. Yani hani e, yine böyle şey hesabı tutar gibi değil de yine de kendimi iyi hissedeceğim bir mesafeden yaklaşmaya çalışıyorum. Evet galiba. Geçen de şey de bir, bir psikolog hesabında bir şey dinledim. Kız şey diyor. Bir insanın diyor içinde iyi biri olduğunu bilerek diyor. Hani ne kadar kötülük görseniz de o kişiden devam ediyorsunuz diyor. Aslında özünde iyi biri, özünde iyi biri. Şu soruyu kendinize diyor sorun. Kızın adı Büşra'ydı galiba ama şu an soyadını hatırlamıyorum. Ee, bu, bu insanın artık özüyle bir bağlantısı var mı? Yani gördüğünüz kötülük sizce onun öz, yani, e, öz, yani özündeki iyi biriyle bir şeyi var mı? Yani o belki özüyle artık bir bağlantı kurmuyor ve artık gördüğünüz şey gerçekten bu kötülük ve ben zarar görüyorum diyebilmeniz de hani gerekiyor gibi bir yerde. O yüzden e, böyle ya bu dostluk, arkadaşlık konularıyla ilgili böyle düşünüyorum. Bir de bir şey daha gördüm. İşte insanın yakın arkadaşı olmalı mı? Zorunda, <laughs> zorunda değil yani insanın en yakın olsa güzel olur. Karşılıklı birbirini gözettiğin bir arkadaşlık kesinlikle çok keyifli. Şeyi bildiğin yani hakikaten ee, o telefonu sadece senden bir şey istenmek için çalmadığında <laughs> sadece iş, işi düşen, işi düşün, birinin sana işi düşecek ve onun için aranmadığında ee, e, ya da ne bileyim öyle bir şey, yani bir şey yaşadığın zaman da böyle arayıp gerçekten yargılanmayacağını bildiğim yerden hmm, kendinle alakalı bir şeyler paylaşabildiğinde böyle bir insan kesinlikle. Ha, bu arada böyle insanlar da var. İlla böyle çok çok yakın olmanıza da tabii ki de gerek yok. Ama o tabii ki de yakın olduğunu bildiğiniz insanlar olur ama dostluk bir tık daha böyle şey, e, bir tık daha üst bir yerde gibi geliyor bana. Onu bulmak da, yakalamak da zor tabii ki de. Çünkü dediğim gibi bu zamanda çoğu insan bireyselleşmiş durumda. Bu da kötü bir şey gibi gelmiyor bana ya. Yani öyle.
Bilmiyorum toparlayabildim mi? Sabahın <laughs> bu saat dokuz buçuğunda ben böyle düşünüyorum. Bir de bazı şeyleri olmuyorsa zorlamamak lazım. Çünkü yani mesela ne bileyim ben hani şey bir tipimdir insan. E, neyse bu konuyu daha fazla uzatmayayım. E, diğer kitabıma geçeyim ama bu kitabı kesinlikle öneririm herkese. Diğer kitabım da Milan Kundera'nın e, Kayıtsızlık Şenliği. Ben bu yazardan ilk defa bir kitap okuyorum. Ve kayıtsızlık kelimesini çok e, beğeniyorum. Çok üstüne konuşulması gereken bir kelime olduğunu düşünüyorum. Milan Kundera da bu kayıtsızlıkla ilgili de çok güzel yazmış. Hmm, kitabın genelini beğendim. Biraz fazla böyle şeyler var. İşte e, siyasi göndermeler, bir şeyler. Zaten direkt bazı kara- karakterlerin adı direkt yani şey siyasetle, siyaset, siyasetle ilgili falan. Ben çok böyle hani bu konulara çok hakim olmadığım için de benim, bu benim ayıbım. Yani tabii ki de isim olarak biliyorum ama hani detaylı bir okumam yok. O yüzden biraz şey kaldım ama bazı bölümleri çok güzel. Mesela özürcüler diye bir tanımı var. Sürekli özür dileyen insanlar. Ben mesela sürekli özür dileyen bir tipimdir. <laughs> Ben konu uzasın istemem. Ben ve şey de istemem yani hani eğer benim bir yanlışım varsa ki eğer ortada bir yanlış varsa bu karşılıklıdır. Yani benim bir yanlışım varsa karşı tarafında illaki bir yanlış vardır. Ee, yani bir taraf tamamen haklı ya da bir taraf tamamen haksız değildir diye düşünüyorum. O yüzden e, ben bana kalan kısmı <laughs> için özür dilerim. Yani e, şey e, ya bundan da çekinmem yani. Ne olacak ki yani hani falan. Ama bu kitapta şey diyor, özür dilediğiniz zaman diyor haksız olduğunuzu kabul edersiniz. Haklı olmak gibi bir şeyim yok bu arada. Ee, yani iddiam. <laughs> Haklı olunca madalya takmıyorlar. Ee, ya da böyle haklı olunca bir şeylere e, şey yapmıyorum hani bir üstünlük ele geçirmiyorum bence. Yani hak tamam haklısın. E, o zaman mağdur musun? Yani haklı ve mağdur musun bilmiyorum. Olabilir dediğim gibi yani ben iki tarafında e, hatalarının olduğu. Bir taraf eğer kendini aşırı haklı görüyorsa bence hatalarını görmezden gelen taraf olduğunu düşünüyorum. Biraz objektif bir şekilde uzaktan bakabilse kendinin de yaptığı hataları görebilir. O yüzden e, özür dilememek gerektiğine gibi, yani öyle direkt demiyor da hani özür dilersen, belki diyor da olabilir, şu an hatırlamıyorum o bölümü de, e, özür dilersen e, haksız olduğunu Kabul edersin bir, bir nokta. Çoğu insan da muhtemelen bu yüzden özür dilemiyor. Bir aydınlanma yaşadım. <laughs> Çünkü zor bir şey değil yani özür dilemek. Neyse. Ee, herkesin kendi hatasını görebildiği bir dünya diliyorum <laughs> gerçekten. Çünkü başka türlü zor yani hani. Ee, geçen bir kitapta bir şey okumuştum. Ee, ya da biri mi söyledi? Yine bir podcast'te de dinlemiş olabilirim. Haksız, hem haksız hem de sinirli olamayız. Yani hem haklı hem de sinirli olamayız. Gerçekten insanlar e, o sinir ya da öfkesini e, haklı olduğu için aslında böyle dile getiriyor. Ama o kadar mantıklı geldi ki evet haklıysak biz haklıyız. E niye sinirleniyoruz mesela? Haklıyız ve sinirli olamayız. Bu cümleyi biraz düşünmenizi istiyorum. <laughs> Benim kafamda yeni bir şey açtı yani pencere açtı. Ee, öyle. Hmm. Başka ne diyebilirim bu kitapla ilgili? Ha, yazarın diğer kitaplarını da okurum muhtemelen. Yani e, yazarın dilini de çok beğendim, çok sevdim. Öyle ben bu yaz muhtemelen Kundera'dan devam edeceğim gibi görünüyor. Öyle başka bir şey. Başka bir şey de söylemeyeceğim herhalde, evet. Şöyle iki kitap okudum. Maalesef iki ince kitap okudum. Ramazan böyle çok bir şey okuyamadım. Son haftası da iyice böyle dağıldım gitti. Ee, onun haricinde bir video çekmiştim aslında, böyle yirmi dakikalık falan, bayağı güzel bir videoydu ama onu paylaşmak istemiyorum. Kanalda var ama açmayacağım, sileceğim o videoyu. <laughs> Ee, öyle. Onun haricinde izlediklerimden biraz bahsedebilirim. Şimdi videoyu nasıl yapsak? İzledik, evet evet izlediklerimden on altı dakika olmuş. İzlediklerimden bahsedeyim. Ee, bir tane arkadaşımın evi nerede diye bir e, film izledim. Afişini buraya e, koyarım. Çok güzel bir filmdi. E, tavsiye ederim. Böyle e, bir Ekşi'de bir yorum gördüm. Nuri Bilge Ceylan filmi gibiydi. Kesinlikle öyleydi. E, böyle beni çocukluğuma götürdü, ilkokuluma götürdü. O, o zamanlardaki böyle ödev yapma, işte şey, e, bilmiyorum yani o zamanlara kesinlikle götürdü. O yüzden tavsiye ederim. E, onun haricinde Uzak Şehir izlemeye başladım. Uzun zaman sonra bir Türk dizisi izliyorum. <laughs> Türk dizisi neyse. E, televizyonda Hiçbir şey takip etmiyorum genelde. Aynen. Yani. Ama bu Uzak Şehir'i ben başladığı zaman hiç bakmadım, izlemedim. on dokuzuncu bölümü izledim. Sonra o son beş, beş bölümü izledim. Sonra aa dedim güzelmiş. Sonra baştan başladım diziye. E, onu izliyorum bu aralar. E, onun haricinde başka izlediğim bir şey yok. Bir tane galiba Kore dizisi izleyeceğim. E, böyle jenerik kısmını çok beğendim. Ama işte Netflix'im yok. Netflix alınca başlayacağım ona diye düşünüyorum. E, o platformu aldıktan sonra izleyeceğim birkaç şey daha var. <laughs> Ben böyle bazen iptal ediyorum. Şey diyorum, biriksin. <laughs> Çünkü alınca da izleyecek bir şey bulamıyorum. Boş yere almış gibi hissediyorum. Öyle. Ee, genelde diğer işte platformlar genelde oluyor. İşte Blue T V oluyor. Amazon zaten oluyor filan. Oralardan izliyorum. Onları da iptal ettim bu aralar. Yani bilmiyorum. Ee, Gibi'yi bir sezon izledim. İlk defa izliyorum bu arada. <laughs> Çok beğendim. Bir türlü ona ben başlayamamıştım. Bir çevremde çok, hani çevremde izleyen biri olsaydı hani birlikte başlayalım izleyelim olurdum ama çevremde de yok açıkçası böyle gibi ya da benim bildiğim yok, ee, gibi izleyen. O yüzden, e, başlamamıştım da şimdi çok güzel devam ediyor. Ayak İşleri'ni izlemiştim. Onun son dördüncü sezonu gelmiş. Onu da izleyeceğim. Listemde izlemem gereken şeyler de yazıyor bunları. <laughs> Merak ettiğim ama bekletiyorum bunları. Full bekletiyorum. Öyle. Bu aralar izlediklerim de bu şekilde. İzleyeceklerim de bu şekilde. Şey de, bir de size şey önereyim. Bu aralar gidip sevdiğim Beyoğlu'nda Antakya Mutfağı gerçekten çok güzel. Aşırı güzel. Uzun zamandır gittiğim en güzel <laughs> yerlerden biri. Reklam falan değil ki her şeyi kendi paramla aldığım, e, şeyler. Ama, e, şeyini, hmm, ismini hatırlayabilirsem Harbiye, Harbiye dürümünü denemenizi <laughs> sabah dokuz buçuğunda da bilmiyorum denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, çok güzeldi. Ben Zahter'i çok merak ediyordum. Zahter salatasını da beğendim bu arada. Ee, Öyle tekrar gidersem muhtemelen giderim. Ee, işte humus falan da denerim diye düşünüyorum. Zeytin salatası bitmişti mesela, onu da merak ediyorum. Öyle Antakya mutfağını gerçekten çok seviyorum. Antakya'nın kullanılan malzemelerin de kalitesi yani çok güzel oluyor. Şu an Hatay'dan şey, Antakya'dan şey getirdik. Nar ekşisi getirdik ve inanılmaz. Yani burada yediğim herhangi bir nar ekşisine asla benzemiyor. Zaten markette satılanlar da hiç hani organik olanla bile alakası yok. O kadar güzel bir nar ekşisi ki yani inanılmaz. O yüzden bilmiyorum, bir yerden de zahter alırsam çok mutlu olacağım. <laughs> Bu şeyi merak ediyorum. Ee, Havuç diye evet bir e, restoran var. Orada da bir kahvaltı yaparsam mutlu olacağım. <laughs> Ee, öyle. Başka da bir şey ne yaptım? Ha, şeyden de e, kalem göstereceğim şimdi. Şurada bir kalemim var. Kalemim var. Şöyle. İki tane kalemim var. Bunları Beyoğlu'ndan şeyden aldım. Panter Kırtasiye'den. Çok güzel kalemler. Aslında e, ucu böyle daha ince uçlular da vardı ama ben bu kalemin tipini <laughs> çok beğendiğim için bunu aldım. Şu bunun ucu da bu şekilde. Çok güzel yazıyorlar ikisi de. O kırtasiyeyi de tavsiye etmiş olayım. Güzel böyle kalemleri var yani. Ayrı dolma kalem ve işte figürler var. Ondan sonra şeyler var. Ee, mürekkepler de var. Öyle şu an elimde yeni aldığım, okumak üzere olduğum yeni kitabım da bu. Bir Yaz Gecesi Rüyası, Shakespeare'in. Hmm. Öyle biraz daha güneşli bir gün bekliyorum bu kitap için. Öyle bu aralar böyle şeyler yapıyorum. yirmi iki dakika oldu, bana helal olsun diyorum. <laughs> Konuştukça konuştum. Ee, öyle belki videonun devamını çektiğim birkaç bir şeyi eklerim. Aynen Beyoğlu'ndayken birkaç bir şey çekmiştim. Onları ya başına mı eklesem? Başına da ekleyip, eklemiş olabilirim. Evet, başına ekleyeyim. Sanki daha mantıklı olur. Öyle yani. Hmm, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Takip etmeyi unutmayın. Ee, şey, e, kitap hmm, önerisi yapabilirsiniz.
Ee, ondan sonra eğer bu kitaplardan birini okuduysanız kitaplarla ilgili de konuşabiliriz yorumlarda. Öyle bu videoyu da hmm, bu şekilde bitirmiş olayım. O zaman görüşmek üzere diyorum.